Herkese merhaba. Aşağıdemirci Köyü'nden selamlar. Bugün Biga'nın yüz sekiz güzel köyünden biri olan Aşağıdemirci Köyü'ndeyiz. Burada e, niye bulunuyoruz onu söyleyeyim baştan. elli dönümlük güzel bir tarlamız var. Yani tanıtılmaya değer, anlatılmaya değer. E, bunu size e, anlatmadan önce köyle ilgili de birkaç bilgi vermek istiyorum ben. E, Biga'ya yakın bir köy aslında burası. Çanakkale Bursa otoyolu üzerinde bulunuyor. Biga'ya on iki kilometre uzaklığında şirin, şirin bir Çerkes köyü. E, Çerkes özellikleri hala yaşatılıyor burada. E, Aşağıdemirci köyü yetmiş hane ve yüz yirmi nüfustan oluşuyor. Bu aslında değişebilir. Yani yazın biliyorsunuz dışarıda bulunanlar köye gel geliyor. Burada yaşıyorlar, burada kalıyorlar. Köy o anlamda huzurlu bir köy. Yani Biga yakınlığı sebebiyle de imkanı olan bir köy. Buranın tarlaları da değerli aslında. Ama bizim tarlamız hem büyüklüğü nedeniyle hem de bölge rayici altında fiyatıyla avantajlı bir tarla. İlk önce isterseniz bir tarlaya bakalım. Köy hakkında da ara ara bilgiler veririz size. İyi seyirler. Az önce bahsettiğimiz tarlamızın tam şu an kenarındayız. E, Aşağıdemirci e, mezarlığının yanından e, bir yol var. Yukarı Demirci'ye doğru çıkıyor. O yoldan geldik, direkt tarlamıza çıktık zaten. Şu an yüz on dörde on dokuzun önündeyiz. Yani kıyısındayız. Bakın burası Aşağıdemirci yolu. Köy zaten buradan gözüküyor baktığınızda. Bizim söz konusu olan parselimiz burası. Buradan gidiyoruz, aşağıya kadar devam ediyoruz. Şimdi bu yolda devam ettiğimiz zaman Yukarı Demirci Köyü'ne gidiyor ve tarlanın bir başından diğer başına kadar, yani bir ucundan bir ucuna kadar üç yüz metre resmi yola cephesi var. Harika bir şey bu. Yani hem e, iki köye de yakın hem yola cephesi olması çok güzel bir şey. Drone görüntülerinden de zaten göreceksiniz. Şimdi yolun diğer tarafındayız. Yani Yukarı Demirci'ye giden yoldayız. Şu an gördüğünüz gibi iki tane tesis var. Muhtemelen bunlar tavukhane. Yani bir başından bir başına. Tarlamız bizim şurada kalıyor aslında. Birazdan tarlamızın içine de gireceğiz. Şimdi şöyle güzel bir şey var buranın. Tarım Bakanlığı'nın belirlediği bir ova sınırı var Biga'da. Yani ne demek? Bu ovaya bir şey yaparken kırk kere düşünmelisiniz demek. kırk kere düşünmelisinizden ziyade bir şey yapılırken izin alınması lazım birçok yerden ve bir şey yapılırken de Türkiye'de biliyorsunuz birçok prosedür var. Fakat burası o ovanı sınırının dışında olduğu için buraya bir şey yapabilmek çok daha kolay. Bunu e, dilerseniz ararsanız ben çok rahat anlatabilirim size. Şimdi birazdan şu şöyle bir buradan geçemeyiz tabii ama tarlamızın içinde diğer yoldan geçeceğiz. Şu an yüz on dörde on dokuz parselin içindeyiz. E, artık tarlanın içindeyiz. E, az önce zaten şuradan bahsetmiştim. Yolumuz hemen şurada. Direkt aşağı Demirci'ye e, buradan gidiliyor. Yani mezarlığın yanından geliyorsunuz. Buraya kadar çıkıyorsunuz. Buradan da yukarı Demirci'ye gidiyorsunuz bu yoldan. Az önce defalarca söyledim zaten size. E, burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradan gözüküyor. Tavukhanemizin bir tanesi de burada. Hafif bir eğimi var buranın. Yani buradan aşağıya kadar, hatta buradan muhtemelen bir araç, traktör yolu var burada. Aşağıya kadar çok tatlı hafif bir eğimi var. Buranın yüzde beş imarı var. Az önce demiştik ya hani izin almanız çok daha kolay diye. Bu yüzde yirmi beş imarla buraya ev yapabilirsiniz. Hem zaten belirlenen şartları sağlıyor. üç yüz metre cephesi, yola o cephesi olması çok rahatça bir yapı, yapı yapılabildiğini gösteriyor buraya. Gez gez bitmeyen tarla yapmışlar maalesef. yüz on dörde on dokuzun içindeyiz hala. Bakın ucu bucağı yok tarlanın. Yani e, daha otuz dokuzun içine gideceğiz. Buradan bir başa kadar sürüyor. Hafif eğimi var. Onu göstermek için içinde geziyorum şu an. Bu eğim de aslında yap-, bir şey yapılabilmesine çok engel bir şey değil. Ama zaten bu paralara e, böyle bir yerde bulmak zor. Evet. Tarlamıza devam ediyoruz ama burası son bölümümüz. Güneşi de batırdık bu arada. E, akşam oluyor. E, ortalık sessizliğe bürünüyor. Yavaş yavaş gitsek aslında iyi olacak. E, şu an size göstereceğim şu yer ta, e, iki parçanın en büyük olanı kırk dönüm burası. yüz on dörde otuz sekiz parsel burası. kırk dönüm burası. İlk gösterdiğimiz yerde on dönümdü. Toplam elli dönümümüz satılık. E, hafif eğimli ama gerçekten yolu olması, gerek iki köyde yakın olması sebebiyle e, rayiçlerin çok altında burası. Hatta şuraya ineyim ben isterseniz bir, bir bakalım.
Evet, burası da yüz on dörde otuz sekiz. Aşağı Demirci Köyü tapulu ama iki köyden de çok rahat ulaşım var. Aslında bana göre yeni Yukarı Demirci Köyü'nden asfalta çok daha yakın. Yani buradan devam ediyorsunuz, yukarıdaki tavukhanelerin önünden gidiyorsunuz. Köye dahi girmeden dışından direkt asfalta ulaşıyorsunuz. Yaklaşık iki kilometre. Lojistik olarak da çok iyi aslında. Burada ne yapacağınıza bağlı bu. Bu da avantaj sağlayabilir size. Bu iki tarlamız da e, ister ayrı ayrı ister bir bütün olarak satılık. E, niyetiniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Bugün rahatsız olduğumdan dolayı çok fazla detaya inemedim. Sesimden de belki anlaşılmıştır. Videonun sonunda bir telefon numarası olacak. Beni arayabilirsiniz. Burası Remax Prestij güvencesiyle satılık. Tek yetkisi bizde buranın Remax Prestige'de. Ofisimize de bekleriz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.